Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz parlak olsun inşallah. Allah emeklerinizi boşa çıkartmasın. İstediğiniz, gönlünüze ne varsa, hangi meslek varsa onu size nasip etsin. Bugünkü konu başlığımız epirojenez, iç kuvvetlerden kıta oluşumu anlamına gelen bir konudur. Öncelikle arkadaşlar bu konuyla ilgili izostatik dengeyi bilmemiz lazım. Çünkü kökü burada yatıyor. Epirojenezin olabilmesi için, yani kıtanın oluşabilmesi için izostatik dengenin bozulması gerekir. Tabii nedir hocam bu izostatik denge? Levhalar var, kıtalar var. Manto üzerinde yüzer halde bulunmaktadır. İşte bu dengeye biz izostatik denge diyoruz arkadaşlar. Ya da şöyle açıklayayım ben size. Kıtalar hacim olarak çok geniş alan kaplar, ağırdır ama yoğunluğu azdır. Okyanusların ise hacmi az ama yoğunluğu fazladır. Bu ikisi manto üzerinde bir denge halinde bulunur. İşte bu dengeye izostatik denge denir. İzostatik dengeyi ne bozar? İklim değişiklikleri bozar, herhangi bir aşınma veya tortulanma bozar. Yani buradaki mantık şudur. Eğer bir kara kütlesinin üzerine çok kalın bir buzul etkisi gelmiş ise kara çöker. Ya da dağ aşınmış ise akarsu, rüzgar ya da buzullarla hafifler, yükselir. Aşınan malzemeler bir yerde çöker, çökünce birikirse orayı dibe doğru, mantoya doğru gömer. Yani izostatik dengeyi bozan unsurlar bunlardır. Denizin karalara doğru ilerlemesine trangrasyon denir. Yani deniz ilerlemesidir. Buradaki mantık şudur. Eğer bir kara yükselir ya da alçalırsa denizde meydana gelen değişiklikten bahsediyoruz. Burada deniz ilerlemesinin adı trangrasyondur. Kara kütlesi alçalmazsa deniz ilerlemez. Acaba karayı alçaltan nedir diye sorarlarsa yeryüzünde meydana gelen bir birikim, buzullaşma veya iklim değişiklikleri dersiniz. Olur ya, yükselme olursa, yani yeryüzünde meydana gelen bir aşınım, buzullar erir, ortadan kalkar, kara üstündeki yükü atarsa, iklimsel değişiklikler yaşanırsa yükselir. Yükselince de deniz bu sefer geriler. Görmüş olduğunuz gibi kıyıda taraçalar oluşur. Taraça basamak anlamına gelir arkadaşlar. Denizin gerilediğini gösterir. Şu an için Anadolu'da hangisi oluyor dersiniz? Yani Anadolu yıllar itibariyle oluşumunu devam ettiren bir kütle. Şu anda Anadolu yükselmektedir. Denizde gerilemektedir. Yani hali hazırda Anadolu'muzda bir regrasyon olayı devam etmektedir. Türkiye'den size örnek isterler arkadaşlar. Toros Dağları hafifleyip yani aşınıp yükselirken yanı başındaki Çukurova'nın çökmesi ya da Yıldız Dağları'nın aşınıp yükselirken yanı başındaki Ergene Havzası'nın çökmesi verilebilecek en güzel örnektir. Yani Türkiye'de bu iki noktayı unutmayalım.
Kahramanmaraş'ta Ahır Dağı'nın tepesinde deniz yıldızı fosilinin bulunması. Hani diyeceksiniz hocam ne işi var deniz yıldızının karanın olduğu yerde? Biraz önce ben bunları söylemiştim. Tetis Denizi'nin bulunduğu yer Anadolu Yarımadası'ydı. İkinci zamanda orası tortulanmayla yüz göz oldu. Yani zamanında Anadolu Tetis Denizi'nin altında olduğu için çok mantıklıdır bir Ahır Dağı'nın tepesinde deniz yıldızı fosilinin olması. Yani Anadolu'nun toptan yükseldiğinin de ifadesidir. Ülkemizdeki bir platolara bakalım arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu bölgesi ne kadar düzlük bir alan. Ama buradaki düzlük alanın ortalama yükseltisi 1500 metre. Bu ne anlama geliyor? Demek ki daha önceden aşınmış ama Anadolu toptan yükseldiği için, yani epirojeneze maruz kaldığı için bu aşınan yerler yüksekte kalmış. Ve kıyılarda taraçaların görülmesi, biraz önce de bahsettim. Denizin gerilediği yerlerde ancak kıyılarda taraçalar görebilirsiniz. Bakın ülkemize birçok plato bulunmaktadır. Platolar daha sonraki akarsular, ovalar kısmında anlatılacak ama önceden şu haritayı göstermek isterim. Türkiye'de çok çeşitli platolar var. Kahverengi ile görmüş olduklarınız volkanik platolar, kırmızı ile gördükleriniz tabaka düzlüğü, yeşil ile gördüğünüz platolar aşınım ya da peneplen platoları, pembe ile gördükleriniz ise karstik platolardır. İleride göreceğiz. Buradaki anlatmak istediğimiz olay platoların Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde özellikle düzlük ve yüksekte olması epirojenezle alakalıdır demek istedik. Arkadaşlar epirojenez çok da fazla uzatmaya gerek olmayan bir konudur. Vermemiz gereken bilgileri net bir şekilde verdiğimi düşünüyorum. Yorum yazmayı, destek vermeyi, abone olmayı ve bu bilgileri çevrenizle paylaşmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.